Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Biz halen çalışıyoruz arkadaşlar. Yani atölyede bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Geliştirmeye çalışıyoruz. Daha iyisini yapabilir miyiz? Hala oradayız arkadaşlar. Yani sizlere sunalım diye. Ama şunu belirtmek isterim ki arkadaşlar bakın şu bizim çok kanımıza dokunuyor. Şimdi oradan biri çıkıyor. Eminim ki tamam belki definecilik geçmişi vardır ama benim kadar dedektörcülük geçmişi yoktur. Bir şey diyemem. Belki dönemleri daha iyi biliyordur. Belki farklı şeyleri benden daha iyi biliyordur ama hani dedektör konusunda bana asla aşık atamayacak adamların konuşmaları bize birazcık dokunuyor. Herkes o yüzden haddini bilecek. Yani şimdi tamam ben her şeyi bilirim demiyorum. Ben örnek veriyorum. Bir para çıkmıştır. Ben dönemini bilmem. Ben bilmem nesini bilmem. Yani ben yani bilmeyebilirim. Ben de tek tekçiyim ama yani ben o işe şöyle söyleyeyim. Tek tekçiyim. Tek tekçiliğe gönül vermiş biriyim. Bakın toncu makinesi de yapıyorum ama tek tekçiyim. Açıkça söyleyeyim. Tek teğe çıkarım ben. Tek başıma arkadaşlarla. Hani ama şimdi şöyle bir şey var. Yani şimdi makine dedin mi arkadaş, dedektör dedin mi ben varım. Yani başkası olamaz. Dedektör konusunda sana kimse fetva veremez benden başka. Ha, başka bir konuda verir. Ben bir yere gider, şu burada bu yaşantı olmuştur der. Tuğlasına bakar, kiremidine bakar. Şöyle olmuştur der, böyle olmuştur der ama dedektör konusunda kimse bana fetva vermeye kalkmasın. Kimse de böyle sanal ortamda işte şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu, cihazın özelliği şuydu, işte şu kadar akım çekiyordu, şu kadar şunu yapıyordu, bunu yapıyordu, cart curt demesin. Çünkü yani yıllarımızı verdik, bir şeyler yapıyoruz. Bana geçenlerde biri, aa ustacım dedi ya bir cihazda dedi audio frekans diye bir şey var. Bu audio frekans ne işe yarar? Yani bu düğme necidir? Bu düğme dedektörde bunun fonksiyonu nedir? Ben de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biraz ben doğru öz konuşunca biraz da böyle kaba konuşuyorum. Ben de dedim ki bir boka yaramaz. Orada zaten audio yani ses frekansı. Ses frekansını değiştiriyor demek. Sesin frekansı diye bir şey bence yok arkadaşlar. Yani ses frekansı dediği olay inceleştirme, kalınlaştırma. Başka da hiçbir halta yaramaz. Yani koyacak olsak biz dedektörlere emin olun şunu kendime yaptım bu cihazı ben. Araziye çıkayım diye. Elime yapıyorum cihazı. Müşterinin biri arıyor ya da arkadaşım biri görüyor. Bunu bana ver diyor. Gidiyor falan filan. Neyse. Öyle bir şey yaptım. Şimdi aklıma gelmişken de söktüm kendi cihazımı. İçe audio frekans ekledim arkadaşlar. Şimdi sesi duyacaksınız. Şimdi cihazı açtım. Bakın. Sese bakın. Bakın audio frekans düğmesini de şuraya koydum. Bakın değişirken.
Sesteki değişimi görüyor musunuz? Bakın. Bir daha para sallayayım. Cihaza bir artısı da yok. Eksisi de yok. Yani bunu belirtelim. Ya neyse o arkadaşlar, bakın bak burada görmüşken benim küçük cep osiloskopu, bunu araziye götürüyorum ben. Pille çalıştırmak için. Ve 9 voltluk bakın. Cep osiloskopu. İnşallah zengin olursak <laughs> şarjısını alacağız. <laughs> Yani bu cep osiloskopu, bunu araziye götürüyorum ben. Tek kanal. Şurada da 100 MHz bir unit canavar gibi bir osiloskopum var. Çift kanal. İnşallah şimdi Minelab benzeri gibi bir makine yapıyoruz. Yani Minelab GPX 5000 serileri gibi bir makine yapıyoruz. Bunu 4 kanala çıkaracağız. Ya da bir osiloskop daha alacağız arkadaşlar. Maalesef bunların hepsi para. Şu böyle dünya para. Ama biz bunda değiliz. Ben bu işi zevkle yapıyorum arkadaşlar. Yalnız bakın. Kimse dedektörünü herkes satsın. Ben kimseye dedektör satmasın demiyorum. Hiç kimsenin içine de mani olmam. Ama sakın ola sakın. Bakın sakın ola sakın. Bu videomda meslektaşlarıma gelsin. Yani müşterilerimle bir alakası yok bunun. Sadece müşterimin biri audio frekans nedir diye sordu. Sakın ola sakın bana dedektör konusunda fetva vermesin dedektörcü arkadaşlar. Yani ters bir şey söylemek istemiyorum. Yani herkes haddini hududunu bilsin. Yani bir dedektör bana bir dedektör yapabiliyorsa gelsin beraber bir masaya oturalım. O yan tarafta, ben bu tarafta ya da dizsin dedektörünü tek, yani ben de göreyim. Hatta jüri huzurunda hangimiz daha iyisini çıkarabilirse, daha iyi bir sinyal yakalayabilirse birbirimizin elinden öpelim arkadaşlar. Yani bu böyle olur. Yani başkasına dedektör yaptırıp da ya da başkasından dedektör yapıp da gelip de bana burada şey okuyamaz. O yüzden tekrardan uyarmış olayım. Herkes haddini bilecek. Herkes dedektör satabilir. Benim kimsenin ekmeğiyle de şeyiyle de işim yok. Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın biz burada yani içini açıyoruz. İçini sen şimdi bunu kitapçıktan okuyor arkadaş özelliklerini. Ben bunun frekansını buradan okuyorum. Osiloskop, yani bilenleriniz vardır. Osiloskoptan sinyal boyunu görüyorum. Sinüs dalgasını, kare dalgasını, osunu, busunu, sönümleme eğrisini hepsini ben buradan görüyorum ve ona göre ayar yapıyorum. O yüzden bu arkadaş sadece bilmez. Sadece kitapçıktan okur söyler sana.
Yani kitapçığı olmasa bunun kaç kilohertzde çalıştığını bile bilmez. Ya da kaç hertzde çalıştığını bilmez pulse sistemi dedektörün. O yüzden herkes haddini bilsin arkadaşlar. Bundan sonra zaten had bildirmeye geliyoruz. Cihazlarımızı şu anda maksimum derinlik seviyelerine çıkardık. Profesyonel arkadaşlarla da çalışıyoruz şu sıra. Onu da belirtelim. Şöyle ben kendime yaptım bunu ya. Yani şöyle bakın, dedektörü merak edenler vardır. Otomatik manuel toprak ayarı. Normal bizim lejyonerin aynısı. Birebir lejyonerin aynısı. Ha, lejyonere de bakın, lejyonere de bu audio frekans koyulur. Bakın çevirdikçe değişir bu. Halbuki bir bok değildir yani. Telefondan biraz parazit alıyor. Telefon çok yakın. Başlıkta bağlı. Dediğim gibi arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Şu anda profesyonel olarak cihaz yapıyoruz. Sakın ola sakın hani ben bakın yine söylüyorum. Söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bakın arkadaşlar. Bir kabahatimiz kusurumuz olduysa affola ama şunu belirteyim. Bakın dedek meslektaşlarım. Yapıyorsan gerçekten bakın yapıyorsan derken dedektör üretimi yapıyorsan, sen üretiyorsan saygı duyarım. Eyvallah, bir şey demem ama üretmeyip de hazır alıp sağdan soldan cihaz alıp da ya da sağa sola cihaz yaptırıp da gelip de buradan ustasından duyup da bazı kelimeleri gelip bize yani ders verenler var, ustalık taslayanlar var. Yapmayın arkadaşlar. İşinize gücünüze bakın. Yarın bir gün ustanıza bir şey olur. Ustanızla aranız bozulur. Bir daha o dedektörün serisini üretemezsiniz. Bunu da düşünün. Veya sattığınız dedektörlerin tamirini yaptıramazsınız. Bakın bunları da düşünün. İyi hesap edin. Biriyle çalışırken çok iyi hesap edin. Aranızda bir anlaşmazlık olur. Satın aldığınız, ithal ettiğiniz hani bir firmayla aranız bozulur. Sattığınız dedektörler böyle ortada böyle şey gibi kalır. Müşterileriniz mağdur olur. Bunu belirtelim. O yüzden burada Allah bana ömür verdiği sürece hiçbirimizin yarına garantisi yok ama Allah bana ömür verdiği sürece arkadaşlar ben bu dedektörlerimi kendi yaptığım, ürettiğim dedektörlerin, yani bugün 15 sene önce sattığım bir dedektörün bile şu anda bütün komponentleri, her şeyi var arkadaşlar. Onu belirtelim. Bunları da göz önünde müşterilerimiz bulundursunlar. Bu şekilde anlatmış olalım derdimizi. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Biz çalışmaya devam, daha iyisini yapmaya devam arkadaşlar. Hoşça kalın.